Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. sekizinci bölümü seyretmeyenler şuralara bir yerlere kartları bırakırım, oradan seyredebilir. Ee, sekizinci bölümde en alt kata madene tarla yapmıştım diye özet geçmek olursa öyle yaptım yani. Tarla yaptım madene. Şimdi bu bölümde de aklıma çok güzel bir fikir geldi aslında, hemen şöyle özet geçeyim size. Şurada gördüğünüz gibi şöyle bir dere gibi bir şey akıyor. Buradan karşı köprü yapıp ileriye bir ev daha yapmak istiyorum. Böyle güzel bir ev. Yani yukarı doğru değil de böyle nasıl desem, mağara evi gibi, o şekilde. Mağara evi gibi bir şeyler yapmak istiyorum ama şu an elimde kazma falan hiç yok. Hepsi aşağıda kaldı bunların. Önce onları almam gerekiyor. Bir şeyler yemem gerekecek. Onları da yemem lazım. Dur bakayım. Yani şu kazmadan mesela alabilirim. Şundan alabilirim. Balta. Balta lazım olacak. Şu üç tane baltayı alalım. Ondan sonra bu zümrütler burada kalsın. Tamam. Biraz daha aşağı inelim. Daha, daha iyisi var burada, ben biliyorum yani. Daha iyisi olduğunu biliyorum aşağıda. O demirleri falan almam gerek. Demir kazma falan vardı ya. Onları almam gerekiyor. Mesela şu muydu? Bu bu bu. Aynen. Şunları alalım. Ya şu diamond'la altına kıyamıyorum kullanmaya ya. Hepinizde olmuştur illaki yani, böyle bir şey çıkarttığınızda filan diamond, ondan sonra altın filan çıkarttığınızda onları kullanmaya kıyamazsınız. Yani ortalama olarak öyle. Ben öyleyim mesela yani. Herkes için bir şey diyemem ama ortalama olarak öyle. Neyse şimdi e, meşaleler filan hepsi aşağıda kaldı bildiğim kadarıyla. O bayağı ilerlememiz gerekecek ya. Şimdi bayağı da geride kaldı. Bu meşaleler filan. Yiyecekler filan hepsi orada kaldı. Neyse hemen şöyle gidelim de. Dur. Ha, tamam, zıpla zıpla zıpla, hızlı hızlı hızlı. Hem yiyecek falan yedim de daha seri hareket ederim. Hemen şöyle. Ha, tarlayı yaptığımız yer zaten burasıydı. Tamam, şimdi burada neler var? Ay, meşalelerin hepsi burada. Tamam. E, yiyecekler. Yiyecekler lazım olacak. E, şu e, tahtayı alabilirim ben mesela. Tahta işimize lazım olabilir. İşimize yarayabilir. E, şunlar, şu bu taşlar işimize yarayacak. Çünkü ben böyle hani şey yapacağız ya. Köprü yapacağız ya. Köprünün kenarına falan da kullanacağım bunları baya. Şunları mesela şöyle bırakalım. Şunları şöyle, tamam. Bunlar kalsın. Şimdi gidebiliriz ya, hazırız artık. Dur bir saniye, şu yiyeceklerimden diyeyim. Şu yiyeceğimi hemen yiyeyim. Hızlı.
Tamam, şimdi hızlıca eve gidelim. Tamamdır, şu anda eve geldim. Ee, şu an evden dışarı çıktım hatta diyelim. Evden dışarı çıktım ve o köprü yapacağım kısma geçeceğim hemen. Oraya köprümüzü yapalım. Daha sonra da evimizi falan yaparız. Ee, bir saniye. İlk önce şu ta- taşları şöyle bir elimize alalım. Taşlar bize lazım olacak. Hatta nasıl yapsak ki? Buraya doğru mu yapsak? Buraya doğru mu yapsak? Yoksa ne tarafa yapsak lan? Nereye yapsak? Aa, tam şuraya, tam şuraya. Tam buradan başlatalım aynen. Hatta hemen şunları şöyle bir saniye lan. Şunları tam kazalım hızlıca. Şuraları kazalım da. Şu kumları şuradan alalım. Şunları da al. Şu kumlar, toprakları hepsini alalım. O buranın ilerisi gayet bayağı büyük bir denize falan açılıyor herhalde. Galiba öyle. Neyse, toprağımızı hemen şuraya. Şu şekilde. Tamam mı? Oldu. Tamam, burası okey. Hemen şu şekilde şuralara taşlarımızı yerleştirdik. Oraya merdiven yaparım zaten ya. Şey yapmayacağım. Tamam, şu an köprüyü tamamladım. Ee, ilk önce şu, şu şeyleri yapmamız gerekiyor. Neydi lan adı, sürekli unutuyorum. Hmm, crate yapmamız gerek. Crate. Hemen crate'imizi de yapalım. Merdiven falan yapacağım. Ondan sonra merdiven yaptıktan sonra bir de bu kenarlarına korkuluk yapacağım işte bu. İşte denize düşmeyek diye. Korkuluk mu deniyordu? Neydi? Çit çit. Çit falan yapacağım. Hemen şu şekilde yapalım hemen. Ee, tamam. Ben niye sürekli hemen lafını kullanıyorum ki ya? Bilmiyorum, ağzıma alıştı bu aralar zaten hemen lafına. Tamam, dörde dört. sekiz tane çıktı. Buraya geleceğim. Buraya geleceğim. İlk önce şurayı bir tamamlamamız gerek. Tamam. Burası da okey. Taşımız var değil mi lan? Oo, bayağı var lan. Tamam tamam. Bir tane taş düzü şeyi bitti çünkü de. Neydi? altmış dört tane mi taş bitirdik az önce. Öyle bir şey olması lazım yani. Bir tane taş bitti işte. Ee, şimdi şuraya hemen şu korkuluklarımızdan yapalım da. Bak yine hemen dedim. Hemen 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 yeter artık bak. Ağzıma alıştı. Lan nerede, ben mi göremiyorum? Bir saniye. Kırık taş. Aa, harbiden ben göremiyorum galiba. Ha tamam, görmüş. Şimdi gördüm. Kaç tane çıkar bundan? altmış yetmiş iki tane çıktı. Şu kırık taş duvarı alalım hemen şöyle.
Şunları seri şekilde. Orayı niye fazla koydum ki ben? Bu yanlışlıkla oldu. Bunu sil. Aa gitti lan, denize gitti. Boşuna gitti ya. O kadar emek veriyorum ben onu yapmak için. Aslında pek de emek değil ama olsun. Şimdi. Ee, ilk önce toprakları da kazalım. Toprağı kazmamız gerek. Evi yer altına yapacağım. Yer altı her zaman daha güvenlikli ya. Yok creeper'mış, oymuş, buymuş. Sıkıntı bunlar. O yüzden yer altı daha güvenli geliyor bana. Yer altına yapacağım evi. Şurayı kır. Tamam. Akşam oldu lan hemen. Şuraları kırdım mı? Demir kazmaları kullanacağım. Taşları sonraya bırakırım. Demirler daha hızlı, daha seri hareket ettiği için. Demir kazmayı kullanacağım işte. Hemen şu crate'i de şuradan alalım. Hmm, bir de şey yapalım hemen. Şuraya meşalelerden de koyalım. Şöyle iki tane. Ondan sonra şuraya şu şekilde gelse. bir, iki, bir, iki, üç. Tamam. Lan bir saniye, yanlış oldu. Biz buradan ilerleyeceğiz. Ha tamam tamam tamam, buradan ilerleyeceğiz. Bunu al, ver lan bana. Boşa gidecek yoksa. Şuraları kırmaya başlayalım. O hemen bakır da çıkarttık. Bu bakır ne işe yarıyor? Ben onu da bilmiyorum. Hiç kullanmadım zaten. Hiç böyle kılıç olsun, kazma filan olsun, kazma kürek. Onları da hiç kullanmadım. Ne işe yaradığını da bilmiyorum yani. Neyse bakarız. Ona da bakarız. Şunları hemen kıralım. Burayı biraz daha böyle geniş mi yapsam acaba ya? Ya da küçük bir yer mi yapsam? Neyse küçük bir yer yapalım buraya. Güzel olsun. Küçük ve güzel bir yer. Oha bayağı bakır var yalnız burada. Baksana buralar full bakır. Şuraları kıralım. Ee, bir sıra bırakalım şurada. Aynen bir sıra burada bırakalım.
Bırakalım. Aa, bu kömür mü yok değilmiş lan. Hayal görüyorum. Kömür gördüm orada ya. Bakırları kır kır kır. Ya bakırlar artık bilmiyorum yani, bıraksam mı yani. Neyse deneyeyim bakalım de. Bakıra bir bakalım. Bir dahaki bölümlerde bakarız bakıra, bakalım ne işe yarıyor. Çünkü ben de merak ediyorum yani, hiç bakırı da kullanmadım. bir nokta on sekiz nokta iki sürümünde kullanıyorum zaten Minecraft'ta. İlk defa adam bakır görüyorum. Normalde on beş sürümünde oynuyordum ben. Daha öncelerden oynuyordum onu da, telefonda oynuyordum. Şu taşları kıralım hemen de. Bakır çıkacak diye korkuyorum ya. Bakırdan artık nefret etmeye başladım. Sürekli her yerde bakır var. Kömür daha önemli mesela bakırdan. Kömür çıksın. Neden bakır çıkıyor ki? Şuraları da. Ee, buraya güzel bir düzen oturtmam lazım benim ya. Mesela bu kadar genişlik yeter. Aynen bu kadar genişlik bu eve yeter. O yüzden hemen şöyle meşalemizi yerleştirelim. Oha demir. Bir tane çıktı, şansıma tüküreyim ya. Şurayı da kapattım mı? Ee, ondan sonra bir de şuraya. Şurayı da kapatacağız şu şekilde. Tamam, kırık taş duvarı da yerleştirelim. Ondan sonra şurayı şu şekilde. Tamam. Burayı kapatsam mı? Burayı kapatalım lan. Tepeden bir şey değil. Bir düşer creeper boka sarar, hiç, hiç uğraşmayak. Kapatalım tepeleri filan. Ee, neyle kapatsam? Bu taşları ben şimdi buldum. Tamam tamam, çözümünü buldum iki dakikada. Ya pratik adamım ya. Hemen buluyorum çözümlerini filan. Ulan bunu bu şekilde mi yapsam? Nasıl yapsam ki? Bu şekilde, şu şekilde. Heh, tamam. Buradan bu şekilde girişi olsun. Ee, çalışma masası. Crate işte ya, ne çalışma masası? Crate. Benim ağzıma öyle kalmış. Crate bu. Ee, bir saniye dur. Dur dur dur. Şunu al şuradan. altıda sekiz, kırk sekiz tane gelecek. Tamam.
Hiç sevmediğim sesler gelmeye başladı. Lanet olası sesler. Dur dur dur, bu ne? Şu ne? Burayı kapatmamız lazım. Şurayı da kapatmamız lazım. Tamam mıyız? Tamamız. Lan dur, hayır. Yanlış oldu. Ee, neyse tamam kalsın. Orayı halledeceğim ben. Oralara geleceğiz zamanla. Hmm. Bir saniye. Şurası. Aslında şurayı kıralım ya. Bu ne? Burada biraz fazlalık var. Bak şuradan mesela şu şekilde. Kırık taş duvar. Oha, kırık taş duvar varmış bizde. Ben de bitti sanıyorum ya. Kalmadı sandım. Biraz daha geniş olsun bir de şöyle. Şu şekilde şuraya da kıralım. Ondan sonra şuraya iki tane toprak. Şuraya da iki tane. Dört tane. Kaç tane oldu lan, boş ver. Ee, buraya da şundan koydum mu? Tamam. Biraz daha burası genişlemiş oldu ha. Ee, şimdi bir de tavan için tavanımızı da yapalım hemen. Tavan. E, tavanı tabii e, şey yapmayacağım, böyle boydan boya köprünün üstünü kapatmayacağım. Sadece şu kısımlar kapansın yeter. Mesela şununla eşit olsun. Bir tık daha getirdim mi eşit. Aynen. Okeyiz değil mi? Tamam. Kırık taş duvarı alıyoruz. Şöyle bunlarla birleştirelim. Şunlarla birleşsin bu. Ondan sonra kırık taş duvarı birleşsin dedim. Birleşmedi. O yüzden bir tane daha şöyle koyalım. Aynen. Bence gayet güzel oldu burası şu anda. Şurası da tamam mıyız? Biraz daha şu şeyden yapmam gerekecek. Şu yarım şey var ya işte. Ney bunun adı? Kırık taş basamakmış bu normalde. Basamağı tavan olarak kullanıyoruz. Ne kadar mantıklı. Oldu mu? Gayet güzel oldu bence. Bir tane daha kırık taş duvar kullanabiliriz ama. Şöyle mesela bir şuraya, bir şuraya, bir buraya, bir tane de buraya. Ondan sonra şuraya şu şekilde. Daha sonra şu toprak, toprağı şurayı kapatalım mesela. Ee, buraya bir tane de kapı yapmam gerekecek ama bayağı dar oldu burası ya. Burası dar oldu aynen. O yüzden bir saniye. O yüzden şöyle yapalım. Şuraları kıralım.
Ondan sonra şuraya merdiven. Merdivenimizi alalım. Şuraları şu şekilde kapatalım. Tamam. Bence bu sefer daha iyi oldu. En azından biraz daha geniş oldu. Diğer, diğer türlü bayağı dar bir şey olacaktı. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Of, şu zombilerden de kurtulmam lazım benim ya. Şu zombilere karşı bir önlem önlem almam gerekiyor. Mesela şu bak, görüyor musunuz? Şu an nasıl üstüme geliyor. Aa! Aa! Köpek. Tamam. Zombiyi de öldürdük. Şimdi şurayı kapatmamız lazım. Şöyle kapatalım etrafını da. Şimdilik böyle kalsın etrafı. Evet. Tamam mıyız? Şu şekilde. Oldu değil mi lan? Oldu. Şurayı kapatsam bayağı bir boktan bir şey oldu. Neyse tamam, kalsın böyle ya. Sıkıntı yok. Bu şekilde bile işe yarar. Şimdi kapı yapmamız gerekiyor. Ee, şu eve kapı yapacağız. Ondan sonra oraya bir soba. Fırın işte, soba ne ya? Fırın. Kapıyı yapabiliyorduk değil mi? Evet, kapıyı şu anda yapabiliyoruz. Sobayı da şimdi yapabiliyoruz. Ee, bir tane de şurayı şöyle kıralım. Buraya da bir tane geçiş yeri yapalım. Mesela nasıl yapacağız? Şöyle, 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 şöyle. Hmm. Çubuk gerekiyor. Hemen şu çitimizden çit kapısını yapalım. Ondan sonra normal bir tane kapı yapalım. Ondan sonra soba, fırın. İşte soba, fırın ne fark eder? Hepsi aynı. Burayı kapatalım. Ee, sonra şimdi bundan bir tane daha yapalım biz en iyisi. Aynen, bir tane daha yapalım bundan. Bir saniye. Ee, nasıl oluyor lan bu? Ha tamam. Tamam tamam şimdi okey.
Şimdi bundan iki tane daha şuraya miydi? Ee, şu çit kapısını şuraya bıraktım. Tamam, bir tanesini de şu ileri bırakayım da ne olur ne olmaz. Creeper falan girer. En çok korktuğum şey zaten. Tamam. Kapımızı da bırakalım. Kapı. Ee, bir tane fırın. Ondan sonra sandık. Sandık yapmamız gerekiyor. Bir tane sandık yeterli olur. Hatta dur iki tane yapalım. Bir tane daha sandık. Ee, iki tane şöyle. Tamam. Tamam, bunları eklemeye şu anlık gerek yok. Tamam ya, bence gayet güzel oldu. Yani şöyle gördüğünüz gibi ben karşı tarafa da geçmiş olduk. İleri zamanlarda burada maden falan da açarım ben. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ee, gördüğünüz gibi özet geçmek olursa buraya bir tane köprü yaptık. Karşı tarafa geçmiş olduk ve bir tane de küçük bir ev yaptık buraya. Ee, bu kadar yani. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. iki saniyeniz bile almaz. Abone de olabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Abone de olabiliyorsunuz. Ee, kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.